Evet, suyumu hazırladım. İlk hareketimle başlıyorum çocuklar. Ellerim belimde. Kollarımı uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. İkinci hareketime geçiyorum. Ayaklarım düz. Ters kol, ters bacak. iki, üç, dengeyi sağla. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bir yudum su alabilirsiniz burada. Şimdi olduğum yerde sağa sola sıçrayacağım. Biraz öne eğiliyorum. Sıçrarken kollarım da hareketli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. üç saniye boyunca bu şekilde bekliyorum. Squat diyoruz buna. Vücudum dik, oturur gibi. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç. Ortada bir bekledim. dört, beş, altı, yedi. Oturuyorsun. sekiz, dokuz, on. Şimdi bir yudum daha su alıyorum. Ve jumping jack yapıyoruz. Bacakları aç kapat. Kollar da birlikte hareketli. bir, iki, dört, beş. Bunu uzun tutabiliriz. altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuzda bıraktım. Suyumu içiyorum. Evet, biraz dinleniyorum. Bacaklarımı sallıyorum. Kollarımı okulda yaptığımız gibi. Ve şimdi bacaklarım omuz genişliğinde açık. Ellerim yanda. Sanki boks yapar gibi yumruklarımı düz uzatıyorum. Önce sağ. iki, üç. Bunu da uzun yapabiliriz. dört, beş, altı, yedi. Ayaklar hareketli. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ortada birleştiriyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben biraz fazla yaptım ama siz otuzda bırakın en fazla. Bir daha su içiyorum. Evet. Dinleniyorum. Bir müddet dinleniyorum. Şimdi ellerimle ayak topuklarıma dokunacağım ve dizimi karnıma çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, bugünlük bu kadar. İlerleyen zamanlarda tekrar yeni hareketler ekleyeceğiz.